Hepinizin de bildiği üzere bu benim sevgilim Melis. Göster kendini. Ben birini sevdiğim zaman gözüm başka hiçbir şeyi görmez. Onu o kadar çok sevdim ki her sabah kalktığımda onun için kalktım. Saatlerce onun için bekledim. Ondan güç aldım. Ve dediğim gibi gözüm hiçbir şey görmedi. Bu karavanda olanları görmediğim gibi. Şimdi siz karavan ne alaka falan diyeceksiniz. Hemen açıklayayım. Bu karavan Melis'le Kerem'in beni aldattığı karavan.
Kaş kör olaydım, kar olaydım, lal olaydım, ama tez ayılardım.
Kaybetsem bile her şeyi,
İyi git.
bu aşkı yırtar giderim.
İhtiyacın kalmadı zaten bana artık değil mi? Sen var ya nankörün tekisin. Git ne halin varsa gör.
Silsile olmaz gidişim, kapıyı çarpar giderim.
Daha da bana gelme.
Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere, elimi yıkar giderim.
Paramparça oldu bak. Artık istesen de birleştiremezsin.
Bozar mı sandın acıları, belaya atlar giderim.
Sevgilin mi?
Evet.
Ne iş yapıyor?
Asker.
Ah be kızım, ne güzel de kızsın. Bulamadın mı şöyle doğru dürüst işi olan bir adam? Mesela bankacı gibi filan. Asker karısı olmak zordur. Benim babam albaydı. Rahmetli annem neler çekti bir bilsen. Aylarca yapayalnız kalırdı.
Ben beklerim.
Çiğ köfte şefim neden yaptım? Annem yemek yaparken bir telefonumuz çaldı. Kötü bir kaza haberi geldi. Babamın trafik kazası geçirdiğini, dayımla birlikte, dayım zaten olay yerinde vefat ediyor. Neyse hastaneye gidiyoruz. Babam yoğun bakımda kalıyor. O esnada babam hafızasını kaybediyor. Ve hiçbir şey hatırlamıyor. En son yoğun bakımda çıktığında işte sadece hatırladığı şuydu. Ben ne istemiştim? Babamın o günkü istediği yemek bu yemek şefim.